Selamların en güzeli olan Allah'a selam sizlere selam diyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin hikmetini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamızda destekleri olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Fayşehfala bölgesi Muhaşin köyündeyiz. El Kerim Su Kuyusu hayratını açıyoruz. Haşim Ekinci, Handan Deniz Ekinci, Ayşe Ekinci, Yılmaz Ekinci, Haşim Yiğit Ekinci, Safa Eren Ekinci, merhum Gülizar Palas, Kadir Baran Yetim, Kıvanç Yetim, Büşra Yetim, Farit Azimov, Arzu Usta, İlknur Mihriban Şölen, Emine Albayrak, Selin Albayrak, merhume Fatma Akay, merhum Kamil Akay, Emine Kulaşlı, Sinem Kızıltun, Çiğdem Alparslan, merhum İsmet Kekeç, merhum Ömer Kekeç, Kekeç ailesi, Bulut ailesi, Gamze Semih, Semih, Koç Berova Ayşe, Emri Akgül, Gül Eser, Mehmet Faruk Süzen, Nafiye Ertaş, Fuat Karakule, Remzi Aktaş, Celal Akpınar, Ayşe Akpınar, merhum Ümmü Gülsüm Genç, merhum Ümmü Gülsüm Boyacı, Ali Genç, Amine Yağmur, Ayşe Sıla Yağmur, Meryem Vera Yağmur, Ali Fataliyev, Aysel Gideroğlu, Zilan Başkan, Yıldırım ailesi, Gökhan Baysal, Hira Baysal, merhum İsmail Göz, Ebrar Sütçü, Aliye Fariz Abdülhüseyinoğlu, Kasımzade Fuat Nailoğlu, Kasımzade Nail Abbaseli Oğlu, Eşref Karacan. Kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ar-Rahmanir-Rahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Amin.
İhdinas sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim.
Amin.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.